Dün Sayın Murat Salar, Fenerbahçe Başkan Vekili Murat Salar açıklamalar yaptı. Açıklamaların sebebi şu: sosyal medyada bir iki gündür sürekli maddi konular üzerinden, özellikle bu Chobani'ye yapılan teşekkürün ardından çok ciddi bir paraları kırdırdınız, Fenerbahçe maddi olarak içi boşaltılıyor, gelirler yok ediliyor şeklinde söylemler oldu. İşte Fenerbahçe'nin geleceği yine sıkıntıya sokuluyor gibi söylemler oldu. Yönetim çok öfkeli buna. Ee, özellikle Trabzonspor maçından önce böyle bir şey yapıldığı için. Ee, önce ben bir şeyler söylemek istiyorum abi. Fenerbahçe'nin biraz böyle siyasetiyle ilgili bir konu olduğu için. Ee, umarım anlatabilirim derdimi. Ee, Ali Başkan'ın kendini seven insanlara benim ortaya koymaya çalıştığım duruşa zarar veriyorsunuz mesajını bir şekilde hissettirmesi gerekiyor. Çünkü Ali Başkan kendisine yapılan, yapıldığını düşündüğü şeyin bir sonraki başkana yapılmasını kesinlikle istemiyor. Ee, Ali Başkan e, dışarıdayken kulüp aleyhine olabilecek e, tutum ve davranışlarda olmak istemiyor. Yani Ali Başkan'ın, bunu benim anlatmama gerek yok ama gerçekten çok iyi Fenerbahçeli. Yani çok, hatta bence bu belki de onu bazı noktalarda olumsuz etkiliyor. Yani duygusal tarafı, taraftar olması, çok ta, iyi taraftar olması. Ama e, sosyal medyada onu sevdiğini söyleyenler, ondan yana pozisyon alıp konuşanların yaptığı onun planları gibi konuşuluyor, gözüküyor ve Ali Başkan kulübe, ya babası oğluna yapmaz böyle bir iyilik, o kadar açık konuşuyorum. Yani yüz yüz elli milyon eurolar sadece kişisel e, harcaması olan bir isim. Yani kendisiyle ilgili sevgi artacakken kendisine karşı düşünceleri arttıran şeyler oluyor. Çok rahatsız olduğunu biliyorum. Bunların yapılmasından hoşnut olmadığını biliyorum. Ama bu sosyal medyada, bu Trabzonspor maçı önce, yani bu hikayeyi ben şimdi, ben benim sosyal medyadaki görünen var. Bir de altta insanların düşünceleri var. Bu olanlar Ali Başkan'a eksi yazıyor. Bilmiyorum farkında mı? Bana gene kızılabilir tabii ki düşüncelerim.
Nasıl engelleyebilir? Engelleyebilir mi daha doğrusu?
Abi Fenerbahçeleri benim sık sık söylediğim şey var.
Soruyu öyle sordum.
Susarak.
Hayır, o nasıl engeller diyorum.
Sus, sus diyecek. Beni sevenler yapmasın.
Ha bir yani genel bir açıklamayla mı?
Ya bilmiyorum ben bu nasıl olur.
Yani sosyal medya kullanıcısı olmadığım için bu nasıl engellenir yöntemi bilmiyorum.
Ben şunu diyorum. Orada olanlar, evet orada olanlar, ya ben de yüzde yüz bilmiyorum bunu. Çünkü öyle bir uzmanlığım yok. Ama orada olanlar durduk yere evinde otururken Ali Başkan'a eksi yazıyor. Camia içinde.
Ha, benim düşüncelerim önemsenmeyebilir, benim tespitlerime e, kıymet verilmeyebilir. Ben bunu sosyal medyaya bakarak söylemiyorum. Etrafımdaki insanların, etrafımda da bayağı bir insan var. Konuştuğum, temas ettiğim, e, fikir alışverişinde bulunduğum Fenerbahçe'nin çok kıymetli, ay çok farklı noktalardan insanlarıyla bunu yaşıyoruz. Bu, bu olanlar Ali Başkan'a zarar veriyor. Ali Başkan'ın gelecekte ne olur, ne, ne edilir bilim, bilinmez. Anti cephesinin oluşmasına ve büyümesine sebep oluyor.
Tamam, bu engellenebilir bir şey mi onu soruyorum.
Bilmiyorum.
Şimdi burada ne yapılıyordur? Bir rol çalınıyordur. Ali Bey'den rol çalıyordur birisi. İlki o. Yani onun adına vantrologluk yapıp onun yerine konuşuyordur. İki, onun yerine geçmeye çalışıyordur. Eğer güçlüyse, kudretli birileri ise, bu işleri onlar yönetiyorsa. Ee, orada var olan pozisyonu, onun kendi pozisyonunu kendi çıkarı için kullanıyordur.
Abi biraz da
Adını öne koyarak ya da onun adına bir şeyler ifade ederek. Ya da diyordur ki Ali Başkan gelsin, Ali Koç gelsin daha iyisini yapar. Başka bir seçenek kalıyor mu geri?
şimdi gösterdiği düşünce bu.
Bunları engellemenin bir yolu olacak.
Gösterdiği düşünce bu.
Hangisi?
Ali Koç gelsin daha iyisini yapar.
Tamam diyorum ki o değildir, yerine başkasını hedef gösterecektir.
Ama arkadaki düşünce sosyal hayatı yok, hiçbir şey yok.
Şimdi onu bilmiyorum. Bu engellenebilir mi? Yani sosyal medyadaki bu işleyiş, artık hayatımızı bunun yönetmesine izin verdik. Yani hepimizin hayatını kökten etkiliyor. Kullanmayan benim bile hayatımı dip, dibinden etkileyen bir şey bu yani. Başıma sosyal medya meselesi yüzünden onlarca şey geldi. Hiç yani yapmadığım işlerle suçlandım, söylemediğim şeyler benim adıma söylendi. Bu engellenebilir mi? Sorunu.
Bence engellenebilir ya.
Bir basın toplantısı mı? Nasıl bir şey? Basın açıklaması mı?
Susun ya. Susun.
Ama kime sus diyorsun? Yani anonim şimdi. Nabukadnezar hani vardı ya, geldi eve şeyi çözüyordu. Ee, karanlık güce karşı evi tuzlat, yapmayın, tuzlatmayın.
Bu, bunu değişelim ya. Bu alt K J olmamış arkadaşlar.
Ne o?
Kulüp aleyhine bir faaliyette bulunmak istemiyor. O kötü bir cümle olmuş aynen.
Ha, yani şimdi ya engellenebilir mi? Bunun bir yöntemi var mı? Çünkü anonim kişiler de yapıyor olabilir ve gerçek kişiler anonim isimleri kullanarak e, bu süreçleri yürütüyordur. Dolayısıyla bir şey de yapamayabilirsin bazı durumlarda. Yani bu hayat hepimizi çaresiz bırakıyor. Yani hepimizin, bak görüyorsunuz ya, video izliyor musunuz bilmiyorum. İzliyorsunuzdur tabii, benden çok izliyorsunuzdur. Bir takım insanlar var, bayağı bilgi veriyorlar hayata dair. Adam yapay zeka ile üretilmiş. Yok öyle bir canlı doğmamış birisi. Bayağı benim gibi birisi yani. Dersiniz ki benim sesimle ben konuşuyorum. Size hayat dersleri veriyorum. Cem Dizdar diyor ki o kadar büyük bir insan ki yemiş yutmuş kütüphaneleri bitirmiş.
Görüyorsunuz yani. Dolayısıyla bu anonimlikle baş edemez şey. Yani o, o özne, organik özne bu anonimlikle baş edemez.
Ya öyle şimdi yazmışlar.
Haliyle bir basın açıklamasıyla bunun belki benimle ilgisi yoktur kardeşim, benim adıma yapılanların mı demesi lazım, onu mu diyorsun?
Şimdi bazı isimler de yapıyor. Bazı eski yöneticiler de yapıyor. Bazı şimdi Huse, Huse değil mi? Aynen. Hüseyin muhtemelen. Hüs, Huse bin dokuz yüz yedi Ali Koç'un yapabileceği çok basit yazılı veya sözlü olarak şu anda mevcut yönetime ve takıma destek olunması gerektiğini, usulsüzlük varsa sezon sonunda konuşabileceğini ya yaptı, bunu da yaptı işte.
E verdi.
Ben o yüzden bunu anlatmaya çalışıyorum.
Verdi, yaptı bunu. Ama yetmiyor. Niye? Çünkü artık hafıza böyle işlemiyor.
Bu yancılar durmuyor bir de arkadaşlar.
Yapıldı diye.
Durmuyor.
Bakın şimdi deminki Dursun Bey'in toplantısında dün sorulmuş soruya verilmiş yanıta yeniden bir soru üretildi.
Durmuyor.
Sanki o ilk defa soruluyor gibi. Az önce yaşadık bunu yani. Gazetede var. Okudum, onu karşılamaya geldim. Arkadaş yeniden sordu. Niye? Hafıza yok çünkü. Ali Bey onu yaptı. Ama kayda düşmüyor. Yani o kadar çok algı yaratıl, yani algısına konu var ki insan zihninin her gün bir şey yağıyor. Dolayısıyla alta itiliyor ya da kayboluyor zihinden. Hiç aklında tutmuyor. Anlık yaşadığı için birçok insan. Acaba bunu yönetimle bir netlik içinde, yani bu tür bir zarar görüyorsa, kendi şeyi kişilik zararına uğruyorsa, bunun Fenerbahçe'ye zarar verdiğini düşünüyor ise acaba yönetimle ortak bir deklarasyonla halledilebilir mi? Senin söylediğin kadar üstteyse. Çünkü Murat Bey'in söylediği şeyle dün Dursun Bey'in, Metin Bey'in dün toplantılarda söylediği şey, takımların adını ayırın, çıkartın. Fenerbahçe Galatasaray'a atın yani. Bizim mahalledeki Kavacık Spor yapın. Aynı şeyler gibi hissediyorsunuz. Yani dert yandıkları şey içerideki bazı organizasyonlar, kulüp yöneticilerinin. Ama bu zaten bu işin doğası. Bu oyun her yerde böyle. Sahiplikte bile böyle. Tribünde sıkıntı oluyor. Bakın Manchester United'ı almıştı şey, Amerikalılar. Bir sürü insan şey formalarıyla geldi. Manchester United'ın kırmızı forması önündeki formayla geldi. Yani bu çok engellenebilir bir şey değil. Doğrudan sonuçlara bağlı işler bunlar. Ki önde giden Galatasaray'da bile nice sorunlar varmış ki yöneticiler bunları karşılamakla baş edelim, baş edemiyorlar. Neden? Çünkü sosyal medya işi sınırsızlaştırdı. Tartışmayı uçsuz bucaksız, sonsuz hale getirdi. Her şeyi bir sorun yapıp her sorunun da mutlaka somut bir çözümü varmış gibi anlattı. Bazı şeylerin çözümü de yok bu arada. Mesela ülkede maddi sorunların çözümünü bilen de yok. Nasıl çözülür bu işte? Baksanıza Dursun Bey şey demek zorunda kaldı ya, para harcamıyorumu kabul etmiyorum. Kabul ediyorum kardeşim, para harcamadan şampiyon olacağım diyemedi.
Cem abi gene vakitler çok geçti. Bir üç dakikalık reklamımız var. Sonra devam edeceğiz. Ee, şey yapmamız gereken haberler var. Görmemiz gereken haberler var.